Hayatın anlamı ve amaç arayışı. İnsanlar, hayatlarının niçin var olduğunu, hayatta neyi başarmak istediklerini ve nasıl yaşamaları gerektiğini sorgularlar. Dinler, bu tür varoluşsal sorulara cevaplar sunarak insanların ilgisini çeker. Manevi tatmin ve huzur. İnsanlar, hayatlarında anlam, değer, amaç ve sükunet bulmak isterler. Dinler, ibadetler, dualar, meditasyon gibi manevi pratiklerle bu ihtiyacı karşılamaya yardımcı olur. İnsanlar, dini tecrübelerden elde ettikleri huzur ve tatmini arar. Ölüm sonrası hayat. İnsanlar, hayatın ötesindeki varlığı, ölüm sonrasındaki yaşamı merak eder. Dinlerin, ölüm ötesi hayata dair sunduğu inançlar ve öğretiler insanları çeker. Ahlaki ilkeler ve değerler. İnsanlar, etik davranışlar, doğru ve yanlış, iyi ve kötü konularında yol gösterici ilkelere ihtiyaç duyarlar. Dinler, ahlaki değer ve sorumluluklar konusunda referans noktaları sunar. Gizemli ve mucizevi deneyimler. İnsanlar, rüyalar, görüntüler, sıra dışı olaylar gibi mistik ve gizemli tecrübelere karşı meraklıdırlar. Dinler, bu tür olağanüstü deneyimleri açıklama ve anlamlandırma çabası içindedir.
İnanç ve Tevhid, İslam'ın temel inanç esası, Allah'ın tek, mutlak ve yaratıcı olduğuna inanmaktır. Bu inanç, insana hayatın anlamını, amacını ve düzenini kavratır. Yaratıcıya güven ve teslim olma huzuru sağlar. Tevhid inancı, insanı günahlardan, kötülüklerden ve nefsin arzularından arındırarak iç huzuruna kavuşturur. İbadet ve ruhsal arınma, namaz, oruç, zikir gibi ibadetler, insanın yaratıcısıyla iletişim kurmasını sağlar. Bu ibadetler, insanın manevi yönünü güçlendirir, ruhsal huzur ve doyum hissi aşılar. Örneğin, namazda yüce Allah'a yönelme ve kulluk bilincini pekiştirme, insana iç barış ve sakinlik kazandırır. Ahlaki değerler, İslam, adalet, dürüstlük, merhamet, cömertlik gibi temiz ahlaki ilkeler sunar. Bu değerlere uygun yaşam, insanlarda huzur, güven ve mutluluk doğurur. Kötülüklerden kaçınma, doğru davranışların benimsenmesi, insanın iç dengesini ve huzurunu pekiştirir. Kader ve tevekkül, İslam'da kader inancı, insanın başına gelenlerin Allah'ın takdiri olduğunu öğretir. Tevekkül, yani Allah'a güvenip dayanma, insana sıkıntı ve endişelerine karşı sabır ve güç verir. Bu, insanın hayat yolculuğunda huzur ve güven duygusu edinmesini sağlar. Toplumsal dayanışma, İslam, kardeşlik, yardımlaşma ve toplumsal uyumu teşvik eder. Müslümanların birbirine destek olması, onlara huzur, güvenlik ve aidiyet duygusu aşılar. Birlik, barış ve dayanışma içinde yaşamak, insanın iç dünyasına yansır ve huzur verir. Sonuç olarak, İslam'ın sunduğu inanç, ibadet, ahlak ve sosyal yapı, insanın iç huzurunu, ruhsal dengesini ve manevi tatminini sağlamaya yöneliktir.
Bu unsurlar, Müslümanların hayatlarına anlam, sakinlik ve refah getirir.